Burası insanlarla dolu. Kravatıma bak, çok sıkı. Daha önce hiç taktığımı hatırlamıyorum. Haklılarmış. Büyük şehir gerçekten beni canlı canlı yiyecek. Ve bu mektup. İş teklifi. Ya her şey bir yalansa, bir tür şaka falansa? Ama ya gerçekse? Eğer bu mektup gerçekse... Bu benim ilk iş deneyimim olacak. Sonunda vardım. Umarım doğru yere gelmişimdir. Etrafta gezineyim. Biraz gerginim. Şu hanımefendiyle konuşsam. Merhaba, affedersiniz.
Sipariş edilen bir şubenin işletme görevlinin idaresine kârla olan sözleşmesinin işletinden aldığı doğru orantıdır.
Aa, bu hanımefendiyi rahatsız etmesem daha iyi olacak. Merhaba, ben Brian. Memnun oldum Brian. Sakıncası yoksa bana soyadınla seslenir misin? Chapman. Büyük şirketleri bilirsin. Formalitelerini falan. Ah, affedersiniz. O zaman bana Pasternak de. Memnun oldum Pasternak. Tahmin ediyorum ki bu işteki ilk günün. Rahatla, gergin olman çok doğal. Evet, buraya bir mektupla çağrıldım. Yani rahatsız ettiğim için özür dilerim ama içeri adımınızı attığınızdan beri kıyafetinize bakıyorum. Ne giyiyorsunuz acaba? Ah, takım elbise. Ah, hayır, yani hangi tasarımcı? Kim yaptı bunu? Aslına bakarsan hiçbir fikrim yok. Ah, uygunsuz davranışlarımdan ötürü özür dilerim Bay Pasternak ama bana biraz tuhaf geldi. Nereden aldığını hatırlamıyor musun? Sanırım annem bunu bir süpermarketten aldı. Süpermarket mi? Affedersiniz. <clears throat> Hangi sınıftansınız? B sınıfı. Siz? Uzak dur benden böcek. Ne cüretle benimle konuşursun ha? G sınıfı pisliği. Ama nasıl olur da nasıl? Git buradan, çık. Özür dilerim. Kes sesini. Senin gibi bir bok parçası nasıl olur da böyle bir şirkete davet ederler? Neredesin sen biliyor musun ha? Biliyor musun?
Burası resmi Sintracorp merkezi. Efsanevi, hayır, dünyanın en büyük şirketinin doğduğu yüce bina. Aa, daha bitirmedim. Bu şirket yalnızca dünyanın uluslararası alanda en zeki, en yetkin insanlarını işe alır. En prestijli üniversitelerden gelen öğrenciler bile notları yetmediği için geri gönderilir. Yalnızca deneyimini kanıtlamış adaylar burada savaşır. Hayır. Sakin ol Chapman. Seninle konuşmaya devam edemem. Lütfen çık git buradan. Aa, tamam. En iyisi buradan uzaklaşmak. Da ne? Bir broşür. Güvenlik, istikrar, düzgün maaş ve özellikle sizin refahınız bizim önceliğimizdir. Sintracorp tüm çalışanlarına A sınıf vatandaşlık sağlıyor. Yarım yüzyıldan fazladır sizin için çalışıyoruz. Ah, A sınıfına yükselmek. Hayal gibi. Ah, asansörü çağıran düğme çalışmıyor gibi. Tepesinde bir kamera var. Sanırım birileri bizi izliyor. Ha, bakalım lobi, kütüphane, bahçe, evet, teras. 10 katlı demek. Ah, tabii ki de çöpe bakmayacağım. Burada ilginç bir şey yok. Ah, bir kitapçık. En iyisi misin? Çalışma hayatımıza dünyanın en iyi şirketinde özel uluslararası burslarımızla birlikte başla. Ah, sanırım hanımefendi ezber yapmayı bitirdi. Merhaba, benim adım Brian. Wow, çok rahatsın. Benim soyadım Hicks. Bana Kate diyebilirsin. Aa, doğru ya, özür dilerim. Henüz bu işe başlamadım. Benimkisi Pasternak. Hayır, hayır, hayır. Bana Kate de. Bu daha doğal. Alt sınıflardan mısın? Evet, G sınıfı. Umarım benimle konuşmaktan rahatsızlık duymuyorsundur. <laughs> Sanırım şu sarışın adamla tanıştım. Şehir merkezlerinde burnu havada insan çoktur. Ay, yani sen başkentten değil misin? E sınıfında doğdum. Babam burada bir iş buldu ve ailemle beraber buraya yükseldik. Ne kadar da şanslısınız. Sen de mi bir iş teklifi aldığın için geldin buraya? Evet, okulumu bitirip altı giriş sınavını başarıyla geçtim. Çok heyecanlıyım. Burada bir iş sahibi olmanın ne kadar zor olduğunu eminim biliyorsundur. Binlerce aday vardı. Ayrıştırılmış veri analizi üzerine çalışıyorum. Peki ya sen? Senin uzmanlığın ne? Uzmanlık mı? Dur tahmin edeyim. Fazlalık yönetimi. Aa, belki de karma programlardır. Bekle, buldum. A protokol sistemleri, düşey baz hattı yönetimi, yapısal veri hesaplama. Aa, hayır, sadece temel öğrenim gördüm. Aa, Benim ne işim var ki burada? G sınıfı birisinin böyle bir şirkette iş bulması imkansız. Bu mektup kötü bir şakadan ibaret. Mektup mu? İstersen bakabilirsin. Brian Pasternak, Sintracorp'ta çalışmak üzere bir iş için seçildiniz. Bu iş mevkinizi A sınıfına kalıcı olarak taşıyacaktır. Bir hafta önce evimize geldi. Düşündüm ki ben bilmiyorum. Ve işte buradayım. Ama kesin bir hata olmuş olmalı. Ben aptalın tekiyim. Bir hata mı? Sintracorp'ta doğrudan bir yer ayırtılmış senin adına. Bana kalırsa bu hayatının fırsatı. Neşelenmelisin. Ama uygun bir eğitimim bile yok ya da burası önemli bir şirket. Eminim nitelikli bir taramanın ardından seçilmişsindir. Belki de sende büyük bir potansiyel gördüler. Bay Chapman, lütfen asansöre binin. <laughs> En önemli insanları hep önce çağırırlar. Anlarsınız ya. Tabii ki de anlamıyorsunuz. Ne kadar cahil olduğunuz yüzünüzden belli. Asansörün üzerindeki şu küçük ışığı görüyor musunuz? İşte o asansörün hangi katta durduğunu gösteriyor. Ne kadar yüksek o kadar iyi. 9. kat, idari kadro. İşte bu benim kaderim. Sonsuza değin elveda zavallılar. İkinci katta durdu. Sanırım o kadar da önemli birisi değildi. <laughs> Bayan Hicks, lütfen asansöre binin. Of of of, çok gerginim, çok gerginim. Bol şanslar Kate. Teşekkür ederim Brian. Ah, umarım yakında tekrar buluşuruz. Belki kahve içeriz. Ah, umarım. Dördüncü kat. Oraya çıkabilmek için çok çalışmış olmalı. Sanırım çağrılana kadar beklemeliyim. Tabii bu mektup bir şakadan ibaret değilse. Aa, tamam, beklerken biraz buraları kontrol edebilirim. Çöpe bakacağım. İyi. Vazgeçtim. <laughs> Şurada bir broşür daha var, ona bakalım. Sintracorp gelişmemiş ülkelerdeki milyonlarca insana sosyal yollarla yardımda bulunuyor. Unutmayın, sürdürülebilirlik olmadan büyüme olmaz.
40 dakika bekledikten sonra.
Aslında düşündüm de o kameraya elimdeki mektubu gösterebilirim. Yani bu çok mantıklı olur bence.
Aa, merhaba güvenlikçi bey ya da hanımefendi. Bana böyle bir mektup ulaştı ama üzerinde ismim yazılı ve yazdığına göre bana bir iş vermişsiniz. Bu bir tür şaka falan mı? Yoksa merhaba. Ne kadar da aptalım. Bunca yolu boşuna gelmişim de haberim yok. Anlaşılan o ki başkentte bir iş sahibi olmak benim için bir hayalden ibaret. Eve dönme vakti. Uzun bir yolculuk olacak. Aa, asansör. Ah, pekala. 2, 3, 4, 5, ne? Bu kaçıncı kata çıkacak?